Evet arkadaşlar, şu anda Geely Emgrand E C yedi modeli. Model, e, iki bin on dört model. Gayet güzel bir kasaya sahip. Sanki bir Mercedes'e benzetmişler. Araba Çin malı. Size bir ufak intro yapayım dedim, tanıtım yapayım. Sonra yollarda çevirip beni soruyorsunuz, soruşturuyorsunuz. Bu araba alınır mı, edilmez mi, alınmaz mı, korkuyoruz bilmem ne. Ben de biraz korkarak aldım. İnternetten araştırma yaptım. Araba Çin malı, marka Geely. Geely Çin markası ama, e, biliyorsunuz Volvo battı ve Volvo'yu batarken Geely satın aldı. Araba Rus yapımı, Rusya'daki bir fabrikasında yapılıyor. Zaten Çin'le Rusya kanka falan filan. Gayet hoş bir görünümü var. Gidişi çok iyi. Accent Era'lardan bir üst kademe diyebilirim. E, Albea'lardan bir üst kademe diyebilirim. Benzinli. Ben çok kilometre yapmadığım için gaz da taktırmadım ama Atiker gaz uyumlu oluyor diyorlar. Servisleri yedi yirmi dört hizmet veriyor. İşte hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. İki bakımını yaptırdım. on bin, yirmi bin. Şimdi otuz bini bekliyorum. Yani biraz yakıyor tabii, benzinli araba sonuçta. Benzinli olması dezavantaj. Yani gazlı olsa biraz daha az yakar, daha çok gaz alırsınız falan gibi işte avantajlar, dezavantajları var. Yani benim param buna yetti. otuz bin liraya aldım tam. Full kredi aldım. İşte sekiz yüz küsür falan ödüyorum. otuz altı ay mıydı neydi, öyle bir şeydi. Çok da detaya girmeyelim. Yani bu sonuçta böyle bir şey. Yani hani ben bunu alacağım, kullanacağım, üç dört sene krediyle alacağım, param yok diyorsanız iyi bir araba. Ama alacağım ben, alayım, İşte nakit param var, nakit parayı bastırayım, öyle tavsiye etmem. Yani sonuçta nakit parayla alabileceğiniz bir arabayı piyasası, ikinci el pazarı, e, güzel bir araba almanızı öneririm. Çünkü her an nakite çevirme olanağınız olacak. Bunda öyle bir şey yok. Yani ikinci eli çok hızlı değil diye tahmin ediyorum. Çünkü yeni bir araba biliyorsunuz. Bizim millet yeni şeylere çok zor alışıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Araba güzel. Yani, e, şöyle söyleyebilirim. Bundan önceki arabam Chevrolet Cruze'du. Ee, ona on, on basar diyeyim yani. on gömlek daha üstü bir araba. Yani güzel. İ-, idare eder. Hadi iyi günler.